İki günlük ömre neler sığdırmaz insan. İyi kötü her çeşit yaşamından. Tüm olumsuzlukları görüp hayatı koyuvermek, yetti artık bu iş burada biter demek. İnsan olana yakışmaz hiçbir zaman. İnsandır daima ileriye umut taşıyan. Zulüm yapmamak, zulümden yana olmamak. Ağlayanlar, acı çekenler varken onları duymamak. Hiçbir şey yokmuş gibi aldırmamak. Yakışmaz insan olana hiçbir zaman. İnsandır daima haksızlığa karşı çıkan. Dünyanın dört bucağında ateş var. Dini, ırkı, ideolojisi ne olursa olsun gözyaşı akıtanlar var. İnsanların hakları üzerinden çıkar sağlayanlar, onları alkışlayan, destekleyen yandaşlar gününü gün ediyorlar. Umarsızlık içinde vuruyorlar, kırıyorlar. Öldürüyorlar, insanlığı yok ediyorlar. Ben bu işin neresindeyim diyen insan, İnsandır daima hakları elinden alınanların yanında olan. Çok kolay zulme alkışlamak, kafayı çevirip başka yere bakmak, dünyada olup biteni aldırmamak, riyakarca zalimi alkışlamak, çıkarlar doğrultusunda kan emici olmak. Asıl zor olan insan olmak, insanlık yokuşunda yorulmak. İnsanlıktır daima insanlık için kafa yormak.